Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'unuzdaki fotoğrafları nasıl bilgisayarınıza veya herhangi bir harici diske aktarırsınız bundan bahsedeceğiz ve bunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Gördüğünüz gibi üç tane iPhone var. Şu iPhone içindeki yaklaşık üç bin tane fotoğrafı şu harici diske boşalttık. Bir tane daha iPhone telefonumuz var. Bunun içinde de seksen tane fotoğraf var ama size göstermek amaçlı bunun da videosunu çekiyoruz. Öncelikle bir ara kablonuz lazım. Ara kablonun bir ucunun Lightning, diğer ucunun da hani Lightning, diğer ucunda U S B olması gerekiyor. İsterseniz çıkartalım, gösterelim. Yani ara kablonuz olması gerekiyor. Bu taraf zaten telefonunuza gireceği için Type-C veya Lightning olabilir. Diğer tarafı bakın Type-C, bunu da çıkartalım. Ee, bunu da bilgisayarınıza takıyorsunuz. Bizim bilgisayarımızda iki tane Type-C girişi olduğu için bir de dönüştürücü kullandık. Doğrudan bilgisayarımıza telefonu bağladık. Telefonu bilgisayara bağladıktan sonra e, ben direkt bilgisayara aktarmayacağım için, harici diske aktaracağım için harici diskimi de bir dönüştürücüyle bağladım. Harici diskin Type-C ile girişi yoktu. Şimdi bilgisayarımıza giriyoruz. Şurada Finder'ı açıyoruz. Touchpad'imizi kullanarak Finder'ımızı açalım. Finder dediğimiz şey şu. Daha sonra böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Bizim için önemli olan menü şu kısım. Şurada Deniz'in iPhone'u diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir seçenek karşımıza açılıyor. Burada gördüğünüz üzere odaklayayım şöyle. Herhangi bir şekilde fotoğrafları göremiyorsunuz. Fotoğrafları görmek için ne yapacaksınız? Onu sizlere şimdi göstereceğim. Ee, burada bizim harici olarak bağladığımız tüm aygıtlar görünür. Bakın buradaki kendi Macintosh'taki veriler diyor. iPhone'u gördü. Bir de D K dediğimiz, bu da harici diskimiz. Fotoğrafları açmak için bakın komut tuşuyla beraber, yani burada Deniz'in iPhone'unu gördü ama fotoğraflara ulaşamıyoruz. Mesela Files diyelim, Photos diyelim. Burada bakın şu sekmelerde ulaşılmıyor. Books diyelim. Göremiyorsunuz burada. Veya Manage Store deseniz bile hani içeride verilere ulaşmıyor. Fotoğraflara ulaşmak için biz bunların hepsini kapatalım bir şöyle. Buna done diyelim. Kolay bir yöntemimiz var. Command tuşu var ya bakın klavyemizin üzerinde. Bununla beraber Space tuşuna tıklıyoruz. Ve karşımıza arama menüsü çıkıyor. Ben biraz uzun bastığım için e, çıkmamıştı. Şöyle Command Space diyelim. Buraya ne yazıyoruz? E, image Menu Capture. Bakın şu. Yani bunu yazıyoruz. Image Capture'ı açacağız. Buradan ulaşacağız. Tüm fotoğraflarımıza. Image Capture'ı açar açmaz karşımıza diyor ki şöyle e, please unlock Deniz iPhone diyor. Yani buradan ne yapacağız? Telefonumuzun ekran kilidini açmamız gerekiyor. Telefonumuza gidip ekran kilidi desenini yazacağız ve tüm fotoğraflar görünür olacak. Daha sonra harici diske aktarmak için ne yapıyoruz? Evet, burada tüm fotoğraflar listelendi. seksen doksan dokuz tane fotoğraf varmış. Bakın şöyle gözüküyor adeti. doksan dokuz fotoğraf diyor. Bunları diske nasıl aktaracağız? Direkt sürükle bırak da yapabilirsiniz. Ya da şuradan diskin içindeki ben klasörü seçeceğim. Şuraya tıklıyorum. Şuna tıklıyorum, Other seçeneğine. Burada D K'yı görmüş. Bu bizim harici diskimizdi. İçinde klasörleri de gördü. Ben burada Deniz iki bin yirmi iki diye bir klasör oluşturdum. Buna tıklıyorum. Continue diyorum. Tabii öncelikle hepsini seçmemiz lazım. İçine aktaracağımız verilerin. Bir geri yapayım size onu da göstereyim. Geri, geri seçmemiş olabiliriz çünkü. Cancel diyelim. Burada hepsini geliyoruz. Command A ile seçiyoruz. Daha sonra Download All demeden önce klasör yolunu seçiyoruz. Bakın tüm hepsini seçtik. Download All demeden önce klasör yolunu seçmemiz gerekiyor. Onu da seçelim. Other'a tıklıyoruz. Burada diskimizi seçiyoruz. Bu diskin altındaki klasörü seçiyoruz. Download All diyoruz. Şu an importing başladı. Tüm hepsini harici diske kopyalıyor. Kopyaladıktan sonra tüm fotoğrafları sileceğiz. iPhone'umuzun içi boşalacak. Arkadaşlar bu işlemi Windows bilgisayarlarda sağlıklı çalışmıyor. O yüzden biz de bunu e, macOS işletim sistemine sahip Apple'ın kendi bilgisayarında yapıyoruz. MacBook Air'ımız var. Bunu Windows'ta yapacağım derseniz çok uzun sürüyor. Sürekli bağlantılar kopuyor. Hani Windows'ta düzgün bir şekilde aktarım yapamıyorsunuz. Tüm verileri aktardık. Şimdi diskimizi kontrol edelim. Yine Finder'ı açıyoruz. Aktarmış mı diye bakacağız. D K'ya girdik. Klasörümüzü açıyoruz. Kaç tane var? Diskin içine gelip space tuşuna bastığımızda yüz otuz dokuz tane öğe gözüküyor. doksan dokuz öğe vardı. Niye yüz otuz dokuz gözüküyor derseniz, içinde bazı dosyalar var. Onları bu öğe olarak saymıyor fakat kopyaladığınız zaman öğe olarak gözüküyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bu işlemi Windows'ta yapmak isterseniz gerçekten sıkıntı. O yüzden biz hani MacBook Air vardı bir arkadaşımızla onu getirdik, onunla yaptık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.